Bir çocuk kız arkadaşına evlenme teklif etmek üzereyken yakındaki yaşlı bir kadının tekerlekli sandalyesinin devrildiğini fark etti. Bunu görür görmez elindeki her şeyi bırakıp kadına yardım etmek için koştu. Tekerlekli sandalyeyi kaldırıp dikleştirdi. Bunu gören kız arkadaşı çok sinirlendi. Arkadaşı da "Sevgilin ne yapıyor?" diye bağırdı. Çocuk engelli kadının ayakkabılarını tekrar giymesine nazikçe yardım etti. Tam o sırada kadının küçük kız kardeşi onlara doğru koşarak geldi. Çocuğa tekrar tekrar teşekkür etti. Kız arkadaşı bunu görünce daha da öfkelendi. Engelli kadın da çocuğa içtenlikle teşekkür etti ve kız kardeşi de aynısını yaptı. Sonra kız kardeş annesinin tekerlekli sandalyesini tutarak onu oradan uzaklaştırdı. Onlar gittikten hemen sonra çocuk kız arkadaşının yanına koştu. Eğildi, düşürdüğü hediyeyi ve buketi aldı. Tozunu silkeledi, yüzüğü kaptı ve tekrar evlenme teklif etmek için diz çöktü. Ancak mutlu olmak yerine kız arkadaşı ve arkadaşı daha da öfkelendi. Kız arkadaşı çiçekleri elinden kaptı ve onlarla vurmaya başladı. "Defol git!" diye bağırdı, çiçekleri yüzüne fırlatarak. Arkadaşı da çocuğu itti. Çocuk sessizce eşyalarını topladı ve uzaklaştı. Ama kız arkadaşına doğru değil, engelli kadının peşinden gitti. Tekerlekli sandalyesinin önünde yavaşça durdu, eğildi ve aynı yüzükle ona evlenme teklif etti. Kız arkadaşı ve arkadaşı şok oldular. Engelli kadın da şaşkına döndü ve küçük kız kardeşi sevinçle dans etmeye başladı. Engelli kız yavaşça elini ona doğru uzattı. Kız kardeşi ve hatta iki öfkeli kız bile şaşkınlık içinde dona kaldılar. Çocuk yüzüğü kızın parmağına taktı. Hediyeyi ve çiçekleri verdi ve ona nazikçe sarıldı. Kızın kız kardeşi sevinçle alkışladı. Sonra çocuk tekerlekli sandalyesini tuttu ve dikkatlice ileri doğru itmeye başladı. Bütün bunları izleyen eski kız arkadaşı gözyaşlarına boğuldu ve arkadaşı onu teselli etmeye çalıştı. Peki sizce çocuk egosunun yerine iyiliği seçerek ve gerçekten hak eden kıza değer vererek doğru şeyi mi yaptı?